Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Ben Gelişim ve Demokrasi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Orhan Özdemir. Tüm izleyen vatandaşlarımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beslenmemizi ilgilendiren, yediğimiz ya da yiyemediğimiz tüm gıdalarımızı ilgilendiren tarım konusunu paylaşmak istiyorum. Malumunuz buğday fiyatlarının son dokuz yılın zirvesinde olduğu, küresel emtialar, enerji fiyatları ve gıda fiyatlarındaki ciddi artışların yaşandığı, dünyada bundan dolayı ciddi bir enflasyonun sürdüğü, devam ettiği bir dünya ile ülkemizde ise on dokuz yıllık bir A K P iktidarı, tarım desteklerinin yılın bitmesine şurada az bir zaman kalmasıyla bugün açıklanmış olması, e, ayrıca bu desteklerle ilgili detaylı bilgileri partimizin G D P nokta org nokta T R sitesi, e, sayfasından detaylarına ulaşabilirsiniz. Hangi ürüne ne kadar destek verildiği konusuyla ilgili. Ben sizinle bugün çok özel bir konuyu paylaşmak istiyorum. Malumunuz bizim Gelişim ve Demokrasi Partisi olarak tarım sektörüne bakışımız, tarımın stratejik bir sektör olduğunu sürekli vurgulamaktayız. Bununla ilgili projelerimiz var. Hangi siyasi iktidar ülkemizi yönetirse yönetsin, her birinin birinci önceliğinin seksen dört milyonun sağlıklı ve ucuz gıdaya ulaşabilmesi, bu toplumun sağlıklı bir toplum olabilmesinin olmazsa olmazıdır. Buna bir vurgu yapmak istiyorum. Yine NASA'nın son verilerine göre ülkemizin iki bin yirmi üçte su fakiri olacağı, iki bin seksen beş yılında ise dünya çapında ciddi bir su sıkıntısının yaşanacağı belirtilmektedir. Ee, ülke olarak bunlara hazırlıklı mıyız? Bunların kamuoyunda pek tartışıldığını zannetmiyorum. Konumuzun özeline geldiğimiz zaman bir çuval unun iki yüz yetmiş T L'ye kadar çıktığı, halkımızın bir kısmının ekmeğe dahi zor ulaştığı, askıda ekmeğin konuşulduğu ülkemizde Türk halkının ekmeğiyle kim oynuyor? Bugün bu sohbetimizde bunun cevabını arayacağız. Ülkemizde iki bin on beş yılında A K P iktidarının dönem başbakanı olan Sayın Ahmet Davutoğlu ve Gıda ve Tarım Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker'in Tarım Sektörüne Entegre Yönetim Bilgi Sistemi adı altında dünyada ilk kez Türkiye'de uygulanacağı yönünde açıklamalar yapılarak bir proje tanıtıldı. Bu projenin genel adı TARBİL diye geçen bir proje. Yani Tarımsal Yönetim Bilgi Sistemi. Proje incelendiği zaman kesinlikle ülkemizde olması gereken, çok olumlu, tüketiciyi, çiftçiyi, ülke ekonomisine ciddi katkılar sağlayacağı bir proje olduğunu görmekteyiz. İleriki zamanlarda bunun detaylarını sizlere aktaracağım. Tarımın kurtuluş reçetesi olarak sunulan bu projeyi kim ya da kimler engelledi? Neden halen hayata geçirilmedi? Neden bu konu kapatıldı? Bu soruların cevabını arayacağız. Bunlar iç güçler mi, dış güçler mi? Sayın Ahmet Davutoğlu artık yeni bir parti kurdu. Neden bu konuyla ilgili hiçbir beyanatı ve açıklaması yok? Buradan tekrar kendisini hatırlatmak istiyorum. Lütfen kamuoyu adına bu konuyla ilgili tatmin edici bilgileri kendisinden bekliyoruz. Peki nedir bu proje? Neden bu kadar önemli? Baktığımız zaman Tarbil projesinin hedefi neydi bu projenin? Bir, pulluk değen her Türk toprağını kayıt altına alınması amaçlanıyor. İki, tarımsal üretimin sistem dahilinde gözlemlenebilir olması hedefleniyor. Verim ve rekoltenin önceden biliniyor olması, doğru yatırım stratejilerinin belirlenmesi, ürün ve üretimin kontrolü ve takibinin sağlanması ve gıda güvenliği. Baktığınız zaman çok hayati, çok önemli konular içeriyor. Peki bu sistemin ana omurgasını ne oluşturuyordu? Tarımsal izleme ve bilgi sistemi dediğimiz Tarbil oluşturuyordu. Tarbil, ülke tarımının her alanda kayıt altına alındığı, verilerin tutulduğu, raporlamaların yapıldığı ve sonuçların gözlemlenebileceği bir sistemi içermekteydi. Bu proje için Tarım Hayvancılık Bakanlığı, Tarım Reformu Genel Müdürlüğü, Kalkınma Bakanlığı, Türkiye İstatistik Kurumu, Orman ve Su İşleri Bakanlığı, Meteoroloji Genel Müdürlüğü, üniversite olarak da İstanbul Teknik Üniversitesi Rektörlüğü arasında iki bin on bir yılında bir protokol imzalandı ve çalışmalar bu çerçevede başlatıldı. Fiziki olarak Gelişim Yılmazer İş Ortaklığı'na bina yapımı için sözleşme yapıldı. otuz beş milyon sözleşme bedeli, işin toplam keşif bedeli ise otuz sekiz milyon civarı. Peki neydi bu projenin amacı? Tarım istatistikleri konusunda kalıcı bir çözüm getirebilmek için dönemsel tahminlerle değil artık gerçek eş zamanlı veri toplayan, topladığı veriyi sürekli arttıran bir bilgi sisteminin kurulması amaçlanmıştı. iki yüz, iki bin on sekiz yılında Tarbil ile ilgili İstanbul Teknik Üniversitesi Ayazağa Kampüsü'nün içerisinde fizik olarak bina yapıldı ve bitirildi. Herhangi bir parasal sorunu yaşanmadı. Hükümet, bakanlık, diğer kurumlar sistemin işlemesine başta destek verdiler. Ancak bu çalışma birilerini rahatsız ettiği doğru ki devreye gizli bir el mi girdi? Ülke tarım için bu kadar önemli, bu kadar yarar sağlayacak bu proje kim ya da kimler tarafından engellendi?
Bunun dönemin Başbakanı Sayın Ahmet Davutoğlu, yine dönemin e, Tarım Bakanı Mehdi Eker'e buradan çağrımızdır. Lütfen bu konuya açıklık getiriniz. Siz bu ülkenin tarımına, halkına, çiftçisinden yana mısınız, değil misiniz? Bu proje o kadar detaylı, o kadar ülkemiz için elzem bir proje ki baktığınız zaman tarımda teknoloji, akıllı tarım, modern tarım, hassas tarım, tarım dört sıfır, dijital tarım sensörleri, yüzey tarama cihazları, kameralar, robotlar, uydular, uzaktan algılama sistemleri ve benzeri kavramları e, üretimde ciddi avantaj sağlamasına katkı sağlayacaktı bu proje. Bir yandan da sağlıklı, güvenilir gıdaların üretimi için ilaç, gübre gibi kim, kimyasalların azaltılması, diğer yandan artan nüfusumuzun beslenmesi için verimliliğin arttırılması tartışılırken, Türkiye'de kırsaldan nüfusun giderek yaşlanması, emek gücünün zayıflamış olması, çalışacak işçi hatta hayvanları otlatacak çoban bulunamazken böyle bir proje neden iptal edildi? Türkiye dünyada benzeri olmayan çok kapsamlı bir sistemi bundan on yıl önce gündemine alıp, açılışını yapıp, fizik olarak bina yapılıp tekrar neden rafa kaldırır? Ülke tarımının gelişmesini, kayıt sisteminin oluşturulmasını, teknoloji kullanımının yaygınlaşmasını hem üretici hem tüketici yararına olan böyle bir proje neden uygulanmadı? Kimler bu projeyi engelledi? Bu proje Gelişim ve Demokrasi Partisi olarak incelediğimiz zaman kesinlikle olması gereken, bir an önce hayata geçirilmesi gereken, tam da ülkenin ihtiyacı olan bir proje olduğunu değerlendirmekteyiz. Bu proje iki ayak üzerine kurulduğunu görüyoruz. Bir tanesi doğru anlık bir veri üretimi. Bununla ilgili çoğunluğu Güneydoğu bölgesinde, G A P bölgesinde olmak üzere dört yüz adet istasyonun faaliyete geçirildiği, buna ek olarak bin iki yüz tane gözlem istasyonunun kurulacağı, bu istasyonların anlık olarak verileri İTÜ'deki merkeze ulaştıracağı, bu ulaşan bilgiler içerisinde rüzgarın hızı, nem, iklim koşulları, toprak sıcaklığı gibi birbirinden değerli ve tarım için olmazsa olmaz otuz dokuz farklı parametrenin kaydedildiği, bu istasyonlardan kameralar ile canlı görüntü alınarak veri temininin sağlanabildiği bir projeden bahsediyoruz.
Sistemin en önemli ve eş değerlerine göre en farklı özelliğini baktığımız zaman bitkilerin gelişim evresine göre ihtiyacın belirlenebilmesi öne çıkıyor. Ülke genelinde on iki milyon noktanın her birinde saatte iki defa yüz yirmiden fazla parametre hesaplanabilecekti bu projeyle. İkinci ayağına baktığımız zaman mobil uygulamaları da içeren tarım bilgi sistemiydi. Bu sistemde ülke genelinde tüm tarımsal aktivitelere ait bilgi, belge, süreç faaliyetlerinin yönetimi ve gruplanması, kurumsal yetkilendirme, denetleme ve bu süreçlere ait envanterlerin oluşturulması e, mümkündü. Bununla ilgili bakanlık kullanıcılarına belli sayıda tabletlerin dağıtıldığı, bu tabletlerle il, ilçe ve parsel bazında kuraklık, verim, ekim alanı dağılımı, bitki ve su tüketimi, ekolojik uygunluk gibi bölgesel kaynakların yönetimi için gerekli olan teknik verilere bu bahsedilen Tarbil sayesinde ulaşılabilecekti. Tarbil bilgi sistemi kapsamında kırk iki veri tabanı sisteme entegre edilebilecek ve bu sistemler birbiriyle iletişim halinde çalışıyor olacaktı. Öz, özel bir e, mobil uygulamalarıyla geliştirilmiş olan hem çiftçi ayağı hem bakanlık personeli için hazırlanmış özel tabletler dağıtıldı. Bu tabletler sayesinde bakanlık bünyesinde bulunan on bin bakanlık personeliyle ciddi ve gerçek bir Türkiye'nin tarım envanteri oluşturabilecekti. Çiftçiler anlık olarak bakanlık çalışanlarıyla e, tarım parsellerinin arazide kolayca bulunabilmesi, çiftçilere gübre, ilaç reçetelerinin anında yazılabilmesi, danışmanlık hizmetinin verilebilmesi ve destekler için bakanlık personeliyle çiftçiler arasında da anlık ve eş zamanlı bir iletişim kurulması sağlanabilecekti. Bu kadar güzel, bu kadar kapsamlı, bu kadar faydalı bir proje neden hayata geçirilmedi? Neden e, iptal edildi? Özellikle çiftçiye faydası olan, ülke ekonomisine katkısı olan, tüketiciye de bütün bu yapılan bilimsel uygulamalar neticesinde ucuz ve sağlıklı gıdaya ulaşabilme imkanı sağlayacak olan böyle bir proje, ülke tarımına bu kadar katkı sağlayacak bir projeyi kim ya da kimler engelledi? Bunun cevabını Sayın Davutoğlu'ndan, zamanın e, Tarım Bakanı'ndan ve mevcut e, Tarım Bakanımızdan bekliyoruz. Tüm izleyenlerimizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.